Abi gel de gitti abi.
Bana baktı. Beni mi gördü?
Abi ben artık bu
Bunu mu gördü?
Niye her klipte ben bu adamın şarkısını dinliyorum ya?
Beni mi sevdi? Beni mi öptü? Bana mı sordu?
Neyse bakalım. Dramaya güncelleme gelirse beni haberdar edin modlar, tamam. Bu dramayı bitirmemem. Bu
Ahmet abinin storyler varmış Maskar, ona bakabilir misin?
Ha. Bak, bak, Bak.
Elimi kaptı. Vay ha.
Böyle şey storyler mi? Taşaklı storyler mi?
Ya valla ben çok görmedim de birkaç bir şey paylaşmış.
Okey, bakarız.
Reels videosu falan vardı.
Be.
Alakalı.
10, 9, 8, 7, 6,
Bakarız. Bizzat okudum diyor story'de. O siktir.
5, 4,
Neyi sayıyor bu?
3, 2.
Seni şimdi sikerim kanka.
1. Merhaba. Merhaba chat. Merhaba.
Ya sana kurban olayım. Tipe bak.
Merhaba. Merhaba. Aa, ne oldu? Niye şaşırdık?
<laughs>
Merhaba. Nasılsınız? Abi sadece
Alo.
Ya Zeyno. Zeyno kapat şunu.
Ya şu güzelliğe bak bacımın ya.
Zeyno şunu.
Ne oluyor buna?
Pas. Bitir. Gol aslında da. Maskar ağzına sıçayım. Maskar. Goldü. Yayındasın diye pas verdim sana. Gol zaten.
Bitiricilik sıfır amına koyayım ya.
Hani zaten bıraksan değmesen de gol oluyor biliyor musun?
Can bas, can bas.
Ateş etme, ateş etme, adama vurma iyiymiş. Karşıdaki Zeyno'ydu galiba ama.
Ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum?
Ya bu sesleri değiştirin amına koyayım ya.
Sadece rol oynayalım mı? Sen de ben dereceli.
Gel LoL'ü de kötü oynarsan.
Maskar da gelsin, şey Dilara da gelsin. Dilara sana support Lulu. Sen aldın Vayne'i. O 16 level olmuşsun karşındakiler 14 level. Karşında da 5 tane tank var. Kimse sana yetişemez. Ghost'u bastın, maskar ultiyi açtın. Görünmezsin. Adamlar seni göremiyor maskar. Tak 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 klavye tık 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 tık. Aa! Maskar ultiyi açtın. Görünmez.
Aptal orası kafayı yiyeceğim amına koyayım.
Adamlar seni göremiyor maskar.
Şeye koptu var tık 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 tık. A'ya basıyor ya amına koyayım.
Tak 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 klavye tık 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 aa tak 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 aa aa 3 tane vurdun ölüyor. Of kraken patlıyor falan filan öyle mahvolmuş. Ananı satayım.
Evet.
Ne yaptın sen?
<laughs> Oranın boya bak ama.
Bakıyordum sadece. Hiçbir şey. Aa vermiş.
Ne verdi? Ne verdi bakayım?
Haram olsun, zıkkım olsun, inşallah hepsi var ya senin kıçında paralansın. İnşallah hepsini kaybedersin, ölürsün de senin itemlerinin mezar taşını kırarım da hepsini ben alırım gerizekalı.
Oha.
Senin arkadaşınla ettiğin küfüre Teddy karışmıyor.
Bravo, çok iyi örnek.
Maskar'ın LoL dışında bir klibi var.
Çok iyi örnek.
Peki.
Ellerinden öperim amcam.
Gel yarramdan da öp.
Abi ne diyorsun? Alo.
Anne.
Bu ne ya? Bu nasıl bir şey ya?
Müsait değil şu an.
Tam orospu ya.
Abi, Ne oldu buna amına koyayım ya? Dediğine bak.
Allah Allah. Oğlum sen ne
Hayvan oğlu hayvan, o nasıl bir laf?
O bana gelmeden ben ona gideceğim. Çekil. Çekil.
Allah bak. Of.
Çekil.
Boynu kırılmış oğlum korkudan amına koyayım.
Ruhunu teslim etti eleman. Ya keşke o Zeynep'e gönderdiğim şeyi bunu bastırsaydım ya.
Amına koyayım, dur yanlış yaptım. O ruhunu teslim etmiş oğlum ya. Buraya buraya buraya. Buraya at. Mal.
Konuş.
Oğlum senin ananı sikeyim ya.
Koptum amına koyayım ya. Ay.
Yakın sağda olmuş lazım ya.
Ay ananı sikeyim. Ya oğlum bir şey söyleyeceğim beyler. Artık başka bir şey. Artık ben simülasyon oyunlarına geri dönüyorum bu arada ya. Bir Valorant klibim var, bir LoL. Bir Valorant, bir LoL. Bir Valorant, bir LoL. Bu ne ya amına koyayım?
Bu geçmedi bence lan.
Ben eskiden güzel simülasyon oyunu. Birazdan LoL gelecek. Sakin.
Aynen Dara canım sıkıldıkça buradaki kadın karakterleri soyup soyup 31 çekiyorum.
Ne ya? Memeleri dışarıda bunun.
<laughs>
Ananı
Bilmeyen varsa diye söylüyorum tekrardan. Bunu oynayacağız. Ondan sonracıma Dead by Daylight'in yapımcıları... Ananın amına koyarım şimdi ama bak Yuşa. Ondan sonra mesela The Casting of Frank...
Buna bak ya.
Sen MC'yi unuttun. Doğru dedim belki.
Yavşağın oğluna bak, yavşağın oğluna.
Bu ne? Karı gibi gidiyor bu.
Biri crossban yedi Svegi dayım tarafından. He, geçen dayım bana dedi ki bana modluk versene dedi. Bütün kickten banlıyorlar birilerini. Ahmet abiyle Svegi dayım.
Abi Benle dalga geçti o.
Bir şey oluyor böyle. Kim? Svegi dayım mı?
Evet, ismimle.
Ahmet. Kimse de yapmaz normalde.
Ben anlamadım.
Nasıl yaşandı bu olay?
Ya Efes'in chatine gittim, selam verdim.
Evet ya, sen Riot oyunlarının köpeği olmuşsun.
Svegi dayım dedi.
Evet köpeği.
Mehmet Sait geldi dedi, adamı niye görmüyorsun dedi.
Platform bozuldu bak, oyun bulmuyor 2,5 dakikadır.
Ya bu oyunun da anasını sikti.
Karşılaşma
Ağzını sikeyim ağzını.
Ya olmaktan korktuğum kişi
Ay ananı sikeyim, hatırladım.
Sana geçer abi bundan.
Fake atıyor da. Ya kanka. Maskar.
Baya kötü, baya kötü.
Enti.
3 madeni para diyor.
Enti.
Birini bulduk. Oğlum oradan devam edecekmişim. Orası yermiş.
Böyle mi gözüktü? Oğlum deodorantla çakmak işini yaptık ya. Böyle sanki yarrağın yanıyormuş gibi durmuş. Benim yarrak yanar zaten. Bilmeyen varsa aranızda benim alevlidir yani.
Ne oluyor ya?
Lan.
Bak ne diyor lafa bak.
Ananı sikeyim. Orospu. Bunun oğlu oynaşma, oynaşma.
Aa! En iyi eğime sahip ha ekipte.
Gel. Chat. Maşallah değil.
Ama
Size mükemmel. Yok yakma yakma. Bunun işi yeter sana.
Vay. Vay. Vay.
Ha nerede? Merhaba.
Ya biz aldık göremiyoruz ya.
Ali amcamın karizmaya baksana ya.
Ama ben duymuyorum.
Ben sana vereyim mi kulaklık?
Bu adam var ya beni tuttu böyle, tuttu böyle. Mua diye alnımdan öptü amına.
Ya geldi benim adam ya. Ali amca.
Bana da şey kara gözü dedi.
Alnımdan öptü oğlum bu adam beni, alnımdan öptü lan. Helalim dedi bana.
Kamera şurada. Benziyor muyuz?
Benziyorsunuz, benziyorsunuz.
Canım babam ya.
Ha, kulağım duymuyor.
Kulaklığı takmıyorsun ya Ali amca ondan da.
Tek tek takın kulaklığı wireless değil mi? Kulaklık yapmayacağım. Gidiyorum direkt. Ne oldu amına koyayım ya?
Gürkan Konya'ya git otel yap, tava satır gelip ödeyecek.
Oha.
Hayır ya, ya hayır ya.
Kaderinden kaçamazsın Tazatır.
Bu benim kaderim, bu benim kaderim, bu benim kaderim, bu benim.
Oğlum oha.
Titremişim amına koyayım. Sikim hiç beklemiyordum ya.
Şu an bana abone oldun. Anlık şu an abone oldun. Şu an sen...
Pro.
Bak,
Önceki neydi? Japoncaydı. Sonraki senden ricam Hintçe. Buraya mükemmel gider. Hintçe ta görmek istiyorum ben.
Zaten sensin şu an. Dünya üzerinde toplam 8 milyar
Ya amına koyayım bu Türkçe zaten, bu niye AI ile yapılmış?
Onu zaten bir kenara koydum.
AI mı bu?
Ama sen var ya nasıl bir adamsın biliyor musun?
AI
Sen bu dünyayı var ya Bir adamsın.
Hindu ta istiyorum.
Sen bu dünyanın amına koyacak bir adamsın.
O kadar dil değişmiş ki Türkçesi gitmiş.
Bravo
İlk Hintçe miydi? O zaman Rusça.
Kaan abi İzmir'e geleyim, beni domaltacak.
Ya
<laughs> Abi kusura bakma.
Ali amcam.
Baba hoş geldin.
Vay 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 kurban oldum, hoş geldin ya.
Gogocuğum merhaba.
Vallahi sağ olasın oğlum. Nasılsın?
Maskarcığım merhaba.
Ellerinden öpüyorum.
Maskarcığım hatırlar zaten.
Efendime söyle ortadaki ismi hatırlamıyor.
Kara gözlü.
Yok oranda da üstteki gözlüklü.
Burak Atar,
Anime ta görmesek mi? Gördük oğlum, Japonca'ya dönecek.
Kare kafa diyor, arkadan kare kafa diyor. Ben bu kızım.
Ya öyle demiyor.
Demedim.
Lan oğlum nasıl unutsun? Nasıl unutsun beni kanka? Nasıl unutabilir ya beni? Nasıl unutabilir ya? Helalim çekti ya bu adam bana. Nasıl unutabilir ya?
Oranda aşağıdaki arkadaşı kim?
O çocuk da.
Çocukmuş o.
O,
Çocuk merhaba.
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 Büyüyecek o, büyüyecek. Büyüyünce onu tanıştıracağız seninle inşallah. Klorofobin var.
Adamın tam krosuna çıkıyorsun tık diye.
Acıdı mı?
Ay.
Ananın.
Oha.
Herkes gözlerini kapatıp koltuğuna yaslanabilir mi? Şu şekilde gözlerinizi kapatın.
Yapalım.
Beni sadece beni dinleyin, tamam mı? Biraz yakınlaştıracağım ki beni anlayabilin diye.
Ya bana burada terörist işi gibi yatıyorsun dediler ya maskara.
Tamam.
Gözlerinizi kapatıp koltuğa yaslanın. Chat'tekilere de söylüyorum. Şimdi sadece elinizin içini boşaltmanızı istiyorum. Sanki
<laughs> Oğlum bu amcık uyumuş amına koyayım ya.
böyle bir ormanın içerisindeymişsiniz gibi düşün. Ormandan böyle ufak ufak sağdan kuş cıvıltıları geliyor.
Amına kodum uyumaya mı geldim buraya?
Böyle cik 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 cik.
Ya.
Sağda
Bir osurdu mu? Ne oldu?
Gülme amına. Gülüyor kanka, gülüyor. Amına sikeyim.
Ananı sikeyim.
Bunlar bir oradan çalıyor.
Ha, abone geldi sandım, mutlu oldum bir an ya.
Ya Olga Bizim çocuk. Amına koyayım. Oğlum ne oluyor ya? Bu nereden çıkıyor bu oyundan, bu ses çıkamaz ki.
Kocaman yapmış ya bir de. Adamın üstü gözüküyor.
Oğlum taşakta mıyız? Bu oyundan böyle bir ses çıkmaz diyor normalde ya.
Chat, şimdi sizi nişanlımla tanıştıracağım. Gel. Gel. Ha, çok heyecanlıymış. Çok heyecanlıymış. Çok heyecan varmış. Gelemiyormuş.
Gel Emir.
Kim lan acaba?
Kim lan?
Estağfurullah.
Ben görmedim he.
Yani- Çok heyecanlı.
Nişanda da. Tamam.
Oğlum sıkıntılı mısın? Gerizekalı. Sıkıntılı mısın? Bak sinirlendirme beni. Gelecek inşallah. Heyecanı geçsin.
Aa, düğündeki adama benziyor lan nişandaki.
Oğlum damat değil mi lan amına koyayım?
Oğlum benziyor lan.
Bence çok benziyor ya. İkizi falan.
Selamünaleyküm.
Lan bu niye orada yazıyor?
Selamünaleyküm.
Allah Allah. Allah mutlu mesut etsin abi.
Amiral bak ananın amına.
Şok oldum, şok oldunuz değil mi? Ya.
Aa, Rauf beni çekmiş.
Ne oluyor oğlum?
Gogo sen şimdi oradan Adıyaman'a gelsene. Şuranın parasını çıkarmam lazım bir şekilde.
Hayır, ben şey anlamadım. Ben bu oyunun mesela yapımcısı...
Senin ağzına sokayım ya. Vay ağzına vereyim ya. Ne kadar zehirli yılan varsa o ağzını ısırsın senin ya.
Oha.
Ya bununla nasıl baş edeyim ki mesela? Ne yapayım kanka?
Abin amın. Abin oğlum.
Ben orospu çocuğun bir dahaki business yayınına yanımda büyücüyle gelmezse ben
Olmadı yemiş. Gitsene oğlum, git diyorlar sana.
Oğlum buradayız, buradayız. Ulan buradayız lan, buradayız lan. Lan buradayız lan.
Her insan Her insan hata yapar chat.
Oğlum buradayım, buradayım.
Aa.
Şaka yap.
Oğlum anlık üzülmüş ama ya. Anlık üzülmüş, kıyamam ya.
Lan burada bak, burada amına koyayım, burada bak.
Mouse çeksene abi. Burnun ensesini alacağım da. Çok iyi durdurdun.
Bir muz, iki muz, üç muz, dört muz. Bir 10-12 mouse sığıyor.
Vallahi şaka, gülmek için.
Bozulmuş ama anlık.
Gülelim diye.
Bozulmuş garibim, bozulmuş.
Hayır ya, hayır.
Enişteniz burada arkadaşlar. <laughs> Merhaba.
Bu mu abla?
Oğlum bu hıyar kim ne demek ya chat? Bu hıyar kim ne demek ya? Alo.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Niye oğlum, Allah Allah.
Önce, Yıllar önce afiyet olsun.
Nişanlımız pasta yapmış, yemeyelim.
Hileydi, duvardan gözüküyordu adamlar.
Yıllar önce
Hileli oynuyor oğlum ta artık.
Ondan sonra bu lavukla orada bir samimiyet kurduk. Oradan patladı. İzle mi yaşıyorsun sen?
Ya çok iyi.
Ama bu da bu köle. Bu piç. Ananı sikeyim. Oğlum niye böyle bir ses geldi?
Yok amına meydanda.
Ne yapay zeka?
Yapay zeka bu.
Yarrak zeka.
Ne yapay?
Kanişko.
Bak oğlum dedem bir gün bak çok sinirli anlı denk geleceğiniz. Bu adam var ya sizi yatırıp yatırıp sikecek bak.
Salak bir çocuk ya bak, ben bunu Allah belamı versin bak. Ben bu çocuğu bak. Ben bunu banlarım buradan, haberiniz olsun. Bak, bunu not alın.
Bu kim ya Rabican?
Kendini zorla banlatacak bak, seyredin.
Mi dedi siz?
Evet öyle bir şey dedi. Sen pastayı keserken bana niye seçimini yaptın dedin?
Chat pastayı,
Yerken pardon. Oğlum pastayı yedik, pastayı aldık çatalla. Pastayı tam pastayı birbirimize yediriyoruz o anda. Şöyle yaptı. Seçimini yaptın demek ki dedi, ittirdi çatalı ağzıma.
Salak. Konya'yı sat. He tamam, duruyor Konya. Konya'ya geleceğim çünkü ben. Tercih. Antep at bat ya o zaman.
Oscar bu arada dedem kadınlarla gelince korktunuz mu?
Ne katanası lan?
Antep atıp atayım mı diyorsun?
Aa.
Senin götünü sikim. Senin amını sikim. Senin kafanı sikim. Senin Allah belanı versin. Bak.
Evet oraya bir şey yap.
Mit var, mit var.
Ben alırım bu roundu ya. Açtım ulti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tane daha var lan.
Lan bu kulaklık niye böyle? Ha, silikonu küçük.
Lan fotoğrafta katanayla gel.
Alo.
Oğlum o emoji amına koyayım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Çorumlu, ne haber?
İyi koçum sen.
İyi ne yapayım abi?
Kamera açtın mı? Gel gel. Aç aç kamera aç ya.
İyi, açayım.
Lan ne uğraşıyorsun? Dalın aşağı odaya, bunlar ne yapacak aşağı odada ya?
Oğlum öyle konuşuyor olabilir.
Nasıl olsun biz de aynı.
Saygılar abim. Saygılar abim.
Aleykümselam.
Artık burada değilse de hiçbir yerde değildir dayı. Allah! Amına koyarım ben şimdi, yapmayın oğlum. Durun amına koyayım ya.
Niye korktun?
İlk çıkmaya ne zaman başladınız ve nasıl oldu?
Kasım 2022.
Kasım 2022'de biz ilk çıkmaya o zaman başladık. Şöyle oldu.
Şerefsiz.
O zamanlar biz Harry Potter izliyorduk bizimkilerle beraber. Bir gün bu lavuk gelip bana şey dedi.
Erkan abiyi vuracaktım.
Ya dedi, çok toplu izliyoruz dedi. Ben anlamıyorum dedi. Gel dedi baş başa izleyelim dedi bu Harry Potter'ı. Ben anlayayım dedi. Sana da anlatayım dedi. Taktiğe
Ay göteleye bak, göteleye bak.
Ben de Tamam olur.
Helal olsun aslanım.
Abi biz sonra Harry Potter serisi izlemeye başladık mı? <laughs> Harry Potter serisi izlemeye başladık. Ondan sonra işte sonra bir şeyler oldu.
Tabi tabi.
Baktık anlaşıyoruz. Kafamız uyuşuyor. Sevgili olduk.
Vay be. Vay be.